Sivillere zarar vermek yok.
Çanta nerede lan? Çatır çutur öldürüp mü girelim yoksa şey mi direkt?
Bence çatır çutur girelim direkt.
Sivillere sıkmayalım. Kaldır elleri kaldır.
Allah'tan sivillere sıkmayalım dedi.
Birader oturun lan yerde.
Ben sivile sıkmadım.
Polis gelecek bu arada abi.
Aldım.
Ben bağlıyorum bunları.
Koy abi şeylere.
Abi
Mücevherleri koy.
Abi geldiler.
Ben mücevherleri koyuyorum abi.
siz koyun abi, ben dışarı tutuyorum. Dışarı bende. Ben kaçıyorlar.
Dolduruyorum şu an şeyleri.
Dur lan. Lan dur.
Beyler sivilleri bağlayın.
Arkadan polisler geliyor.
Tamam, koru koru koru. Ben dolduruyorum.
Bağlayın.
Lan yanında yanında hazır. SWAT geldi, SWAT geldi, SWAT geldi.
Oğlum bunlar ne biçim? Oha. Kaç kişi geldiler?
Beyler şey geldi oğlum. SWAT geldi.
Allah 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 Allah.
Sabotaj yapıyorum.
Tornavida lazım buraya için.
Çantada var.
Çanta nerede?
Değil şu tornavidalar burada gel.
Ben seni koruyorum.
Arkadaşlar ben çok fena durumdayım.
Bence artık gitmeliyiz buradan. Bak sıkıntı yaratıyor burası.
Öl.
Beyler kasa.
Beyler düştüm.
Allah. Oğlum içerideler. Allah. Beyler çıkalım.
Ben gidiyorum.
Gidiyorum ben de. Yürü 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 yürü. Koş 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 koş.
Koş koş.
Dolu çantaları alın, dolu çantaları alın.
<laughs>
Dolu çantayı aldım.
Beni kaldıramıyorsunuz değil mi?
Gidemiyorum.
Kaldıracağım sanırım bekle. Oğlum 7000 mi bu kadar şey için?
Kırmızı tuşa bas, kırmızı tuşa bas.
Bekle Emo'yu kaldıracağım.
Hayır hocam arkadan gidiyor.
O zaman ben çantayı almaya gidiyorum.
<laughs> Hayır hocam camdan sıkıyor.
Bak. Oha oğlum.
Oho. Abi flash attı biri.
Zırhlılar da geldi.
Koru beni beni koru beni koru beni koru beni koru beni koru beni koru beni koru.
Flash attı.
Koş Emo koş Emo koş. Emo koş ulan. Lan mermim de bitti. Lan gel lan gel. Lan gel lan tuşa basacağım çabuk ulan.
<laughs> Tuşa bas.
Lan çabuk ulan.
Kapa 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 kapa.
Gir içeri ulan gir içeri. Ulan girsene içeri. Basın lan basın. Ulan bas bas. Niye basılmıyor?
Elle basın elle elle.
Oğlum elinle vuracaksın elinle.
Elle basın.
Polisler var diye büyük ihtimal.
Tabii
Ve niye
Ama
basarsan.
gidemiyoruz?
15.000 olması lazım. Minimum para diyor bak.
Ne? Dur dur şey, çantam vardı benim hemen alayım.
Bir buçuk alın.
Aga benim mermim bitti.
Beni koruyun beni koruyun. Beni koruyun beni koruyun.
Para oluyor arkadaş.
Al o çantayı git.
Tamam hadi gidelim.
Para ölmüş.
Ya SWAT yürü git. O yetmedi.
Aa bir çanta daha vardı.
Ben alıyorum, ben alıyorum, ben alıyorum, ben alıyorum çantayı ben alıyorum.
Gel gel ben seni koruyorum ben seni koruyorum gel. Ama daha iyi SWAT kalmadı herhalde. Soyabilir miyiz acaba?
Bence soyarız.
Bence girelim bir daha.
Geliyorlar, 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 geliyorlar.
Ay kaç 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 kaç.
Çantayı alamıyorum.
İçeri girdiler, içeri girdiler. İçeri yardım edin.
Geldim geldim geldim.
Eksik var. Adam eksik, adam eksik, adam eksik.
Bu. Beyefendi gel, beyefendi gel gel.
Geliyorum geliyorum.
Gel, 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 gel.
<laughs>
İçeri gir.
Hayır.
Bu ne lan?
Gelin gelin.
Geliyorum.
Ulan bas ulan. Ulan
Bas bas.
Aa.
bas ulan bas bas. Ulan bak gir lan içeri gir.
<laughs>
Oğlum hırsız var he. Gelip bizim malzemeyi çalıyordu.
Yine de iyi denedik.
Lütfen bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha yapıyoruz. Arkadan sızacağız bu sefer. Önden ben gidiyorum, siz arkamdan. Maskeli beşler hazır mıyız?
İstersen ben de önde gidebilirim.
Çantayı bırakır mısın? Çantayı bırakır mısın? Çantayı bırakır mısın?
Maskesini alsın adam.
Çantayı bırak! Çantayı bırak! Herkes bir tane çanta alsın.
Ben bir maskesiz içeri gireyim diyorum.
Tamam sen analiz et. Çantayı bırak, çantayı bırak. Hello. Selam YouTube.
<laughs>
Arka kapıdan girebiliyoruz. Bir saniye bekle. Şu polis dönsün arkasını yakıp indireceğim lavuğu. Çabuk lavuğu tut. Bende bir şey yok diye tutamıyorum. Ben de silahımı alıp almaya gidiyorum.
Onu alın. Nerede? Bunun şeyi nerede?
Telefonunu alın.
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Açamıyorum. Şeyim yok.
Var arada.
Telefonun nerede? Telefonun nerede?
Ben de işte patladık.
Benim yüzümden gitti çünkü ben polise ateş ettim.
Nasıl yapıyorsunuz oğlum? Ha, kıyafet.
Sen Allah bela.
<laughs>
Yanlışlıkla sıktım. Yanlışlıkla sıktım. Ekipte adam eksik bak. Bu iki adam nerede?
İkisi kaçmış.
Beni dinlemiyorsunuz ki ama siz. Beni dinlesenize.
Bekle bir kapıyı açayım da içeride ne var bakayım.
Oo, o zaman her şeyi öğrendikten sonra yapamayız ama deneyerek yapacağız.
Ananın.
Ya birader bas şu restart'ı.
Beni dinleyebilir misiniz arkadaşlar?
Bak şu müdürü dinleyin. Müdürü dinleyin bak.
Herkes bir tane çanta alsın. Boş çanta alsın. Çantayı elinize tutun.
Lan çantamı kim aldı? Çantam nerede?
Orta <laughs> Tamam.
Buraya hızlı koşun gelin. CTRL'e basın.
Biri gidiyor bak. Biri gidiyor bak.
Ya hocam, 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 hocam.
Dur ben gideyim bir şey yapayım.
Beni dinlemiyor ki kimse. Beni dinlemiyorsunuz ki ama siz.
Bir şeyi bozuyor.
Adamı niye vurdunuz? Adamı niye vurdunuz? Adamın elindeki telefonu şuraya koyacağız bak.
Ben vurmadım lan.
Şuraya bak bak. Bana baksanıza.
Tamam.
Hala çatışıyorlar. Ekibin lideri kim?
Ben.
Herkes silahını alsın. Çanta alsın bir tane de. Boş, boş.
Biri orada gitti polise vurdu, o yüzden gitti her şey.
Zaim hocam da o. Ben gördüm onu. Burada durun. Polis buraya doğru yürüyecek. Geri dönecek o. Geri dönecek. Camdan kesiyorum.
Geri
Tamam.
Geri döndü.
dönüyor.
Geri döndü. Sağ tarafa gel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Şimdi ben tornavidayı alıyorum. Biri suikast tabancasıyla indiriyor adamı. Şeyini alacak, tamam mı? Vur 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 vur.
Telefon ne olacak?
Gel al telefonu, al telefonu, al telefonu.
Telefon olmuş ya.
Aldım.
Yapma. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Telefonu alacaktım, yanlışlıkla şeyi aldım.
Sen ne yapıyorsun?
Kardeşim tornavida uzun sürüyor bak. Hayır.
Ya şu adamı dinlesenize. Nerede bu adam ya?
Abi beni kimse dinlemiyor ya. Ben çıkıyorum ya. Ben soygunu bırakıyorum abi. Ben helal paramı kazanmaya gidiyorum.
Müdür bey, telefonu nasıl durdurmayı düşünüyorsunuz?
Heh.
Hocam beni dinleyin.
Şu adamı dinleyin.
Durduracağız. Polis bakmadan çabuk şu sağa geçin. Heh.
Ben vuruyorum polisi.
Polisi vurma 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 vurma. Geri gitsin. Ben kapıyla uğraşırken döndüğü gibi vuracaksın. Ben kapıyı açıyorum. Dönerse vur. Vur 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 vur. Al vur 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 vur. Bırak bana, bırak bana.
Aldım aldım aldım.
Telefonu bırak.
Süper.
Tamam bekleyin. Kamera var.
Bak bunu alıyorum.
Kamerayı nasıl?
Beyler çantamızı alın, çantanızı alın. Kamera nerede?
Arkadaşlar birim matkabı alabilir mi?
Of.
Benim çantada.
Kameraları bozmamız lazım.
Kamerayı kıracağım ben direkt. Çantalar aşağıda kalsın, sadece tornavidaya gider.
Gel. Gel bize. Gel bize.
Kamera odasını bulup adamı etkisiz hale getireceğiz.
Tiplere bak ya.
Aslanım çevir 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 çevir. İçeride dolaştır dolaştır dolaştır. Aç kapıyı.
Açıyorum.
Kamera yok. Şu kapıyı aç, şu kapıyı aç, şu kapıyı aç, şu kapıyı aç. Ne var burada?
Boş.
Tamam, kafeterya geç.
Tam boş gel.
Bunu kilidi aç.
Diğeri açıyorum.
Aç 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 kilidi, aç kilidi. Aç aç kapıyı, aç kapıyı.
Açıyorum. Vur.
Sık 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 sık.
Süper. Aa şey.
Çabuk.
Burada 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 burada. Buraya gel.
Telefonu telefonu.
Buraya gel. Tamam.
Tamamdır.
Tamam.
Çok iyisin. Çok iyisin. Ben bunu görmemiştim. Çok iyisin. Ofis.
Tornavida nerede?
Tornavida burada.
Security, security buraya.
Yani
Burada burada. Adam tornavida aşığı ya.
Aç kapıyı.
Biri var mı?
Bir dakika. Önce şeyi bulun.
hayır.
Önce şeyi bulun. Bunun şeyi nerede? Diğer odaya aç. Bunu kapat.
Tamam.
Önümden geçmeyin oğlum. Önümden geçmeyin.
Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Aslanım, aslanım benim. Kaplansın. Aç, aç kapıyı aç, kapıyı aç. Sakin, sakin, sakin. Hop
Kamera yok.
Sakin.
Burada var.
hop hop, geri gel, geri gel.
Lan oğlum patronu niye indirdin?
Tamam, kartı bulduk, kartı bulduk, kartı bulduk.
Kartal, kartal.
Evet.
Tamam.
Herkes arasın tamam mı?
1, 2, 3.
Sayın hocam hala parayı atıyor yere ya.
Aynı yere götür. Aynı yere götür hemen. İlk önce ona bak.
Hocam patladık. Patladık hocam.
Aşağı in. Aşağıya götür. Hayda.
Ayda.
Abi geldiler abi. Arka, buraya yardım, buraya yardım, kasaya yardım. Çantalar nerede?
Ne?
Çantalar nerede? Allah!
Lan hepsi abi.
Sıkıştım. Sık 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 sık. Beyler çantaları getiriyorum. Doldur bunları, doldur bunları. Biri mi geldi odaya?
Aa, hayır. Flash tutuyor.
Evet.
Flash tutuyor.
Şimdi ben fotoğraf çekilmek istemedim ki. Emo'ya pay yok ha. Çalışmadı. Tamam. Her şeyi aldık galiba. Şurada bir para daha. Oo, tamam. Alın çantalara gidelim. Oh.
Hadi hadi gel gel. Emo gel. Gidelim buradan.
Beyler yardım, beyler yardım, beyler yardım.
Geliyorum geliyorum. Emo gel.
57.000. Gel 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 gel.
Müdür gel. Zaim hocam kaldı.
63.000.
Savaşıyoruz işte.
Gel hocam gel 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 gel.
Bak gel gel gel. Gidelim. Süper. <laughs>
63.000. Güzel. Herkes 63.000 veriyor değil mi?
Aha. Sayın hocam kapıyı aç. Ha gayret Sayın hocam.
Hadi açın beyler. Dönecek adam ha.
Hocam.
Beni görmedi, beni görmedi. Aa, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Hızlı hızlı hızlı. 13 saniye, 12.
Daha daha.
<laughs>
<laughs> Koş koş.
8, 7. Açıldı mı? Aç aç.
Aç.
Açıldı mı?
Aç. Aç.
Oh, 3
Tamam
Lan.
saniye, 1 saniye.
kameraya dikkat, kameraya dikkat.
Abi arkadaşlar.
Sıkıntı. Tamam. Kamera kim göründü?
Lan.
Kim yakalandı?
Ne oldu lan?
Zaim hocam.
Zaim hocam.
Ben hocam.
Ben mi?
Abi kimse dinlemiyor beni. Herkes bir emir veriyor.
Adam arkasının önünde de Polat Alemdar gibi duracaksın orada. Allah az kalsın.
Ya kapı, ama kapıyı kapat. Yani suratımıza kapat. Ya
Oğlum.
Abi.
Kim yakalandı?
Zaim hocam.
Ya
Zaim hocam. Zaim hocam.
Yine mi?
Yarısı doldu. Vurun lan.
Lan güvenlik.
Süper.
Ulan ya.
Tamam.
Tamam.
Kafam karıştı benim.
Bağla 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 bağla. Çok güzel.
Tabakları da koyalım da. Allah.
hocam ne yaptın?
Nerede kamera?
<laughs> Hocam tabakları koyacaktım.
Hocam dur bak.
Lan.
Alttaki kamera şey yaptığımız adamı görmüş. Bağladığımız.
Oğlum kamera dönüyormuş. Security'yi açıp sonra gelip direkt burada adamı bağlayıp şey yapmamız gerekiyor. Kamerayı kapatarak.
Evet.
Koş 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 koş. Adam daha yeni yerine geldi.
Aynen direkt.
Yerine geldi. Daha yeni geldi. Ucu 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 ucu. Ucu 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 ucu. He? Ucu ucu ucu. He?
Tamam.
Açıldı. Gir.
Dan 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 dan.
Müdür al.
Açtım. Vur. Çok güzel.
Güzel.
Koş abi.
Direkt ben koşuyorum. Adamı bağlıyorum. Kasayı açacağız arkadaşlar. Kartı getirin. Kart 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 nerede?
Evde.
Yukarıda kaldı. Ben alayım.
Para kalmış burada ya.
Koydum bunun içine.
Açtım. Açtım.
Ha, direkt açılıyor.
Hadi koy.
Oo.
Ama
Bakın.
Ay matkap mı?
buraya
Çantaları alın gelin hocam.
Aldım çantayı.
Hocam. Ortayı kapatmayı unuttuk bu arada.
power lock diyor. Allah, bunu açmamız lazım beyler.
Allah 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 Allah.
Bu adamı niye bıraktınız burada? Oha.
Aha.
Gel.
Ölüyorum. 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 Öldüm. Tamam çantaları dolur, çantaları dolur, çantaları dolur.
İki tane mi şey var? Neyse. Tamam. Tamam. Başka bir şey kaldı mı? Tamam hadi gidelim. Alın bir çantayı, diğerini de alın.
Herkes girsin.
Geldim. Süper. Ön kapıdan girelim mi?
Oğlum kapıdan girelim mi? İnfosu beni benden aldı.
<chuckles>
<laughs> Kapalı
Evet.
Ben burada bir vardım ben.
zaten girilmiyor.
Hatırlamıyorum.
Al iç, al iç.
Emin miyiz? Deneyelim.
Ver.
Al iç kendine gel.
Aa, kapılar kilitli.
Allah.
Nasıl ya?
Arka tarafa bakalım. Arka taraf.
Arka tarafa bakalım. Lan ne yapıyorsun?
Evet. Daha ateş edin, daha ses çıkarın ki şey yok. Şimdi artık
Girilmiyor beyler.
Girilmiyor ki buraya. Sen burayı şey yaptın.
Ya arka kapıya, arka kapıya. Maskeli beşler gibi hissediyorum kendimi gerçekten. Çatıdan giriyor oğlum genelde müzeye ama.
Tamam. Aa, arka kapı varmış.
Oğlum kamera koymamışlar dışarıya. Sonra bir de getirin.
Tornavida getirdim tabii oğlum. Bana tornavida Enes diyorlardı. Açıldı kapı, girin. Peki neyi çalacağız?
abi,
Kablo falan çalarız, ne bileyim ben.
güzel yer yani.
Oğlum buraya girecekmişiz ya. Benim dur şeyimi getirdim ben, çantamda şey var. Tornavida var.
Tornavida Enes.
Asla unutmam tornavidamı.
Gördüm, seni koruyorum.
Açıldı gel. Aa, power lock diyor.
Ölmedi ama.
Ha. O ne lan? Sen kime sıkıyorsun lan? Beyler buraya giriyoruz gelin.
Aa, kılıç var lan.
Beyler matkap getiremediniz mi yanınıza?
Zaim hocam geliyorum yanına.
Beyler ben uzandım yatıyorum, haberiniz olsun.
Allah ben de gidiyorum.
Sen orada ne işin var lan? Aa, mermim bitti.
Aa, ben de öldüm. <laughs>
Ben dönüyorum. Oha, içerisi dolu lan. Bir tek ben mi hayattayım?
Evet.
Sen orada ne işin var lan?
Yatıyorum dedim ya oğlum.
Zaim hocam bizim halimiz ne olacak ya?
<laughs> İkisi de yan yana.
Ne, arkana baksana. Yanma lan öyle.
Beyefendi değil mi?
<laughs>
Biraderler bizi kaldırsanıza.
Kaldıracağız da biz kendimizi kaldıralım önce bir. Adamı kaldırdım mesela.
9 mermi.
Attık.
Tamam.
Kaç tane? Bir tane daha var.
Yukarıda mı? Nerede? Ha şurada şu burayı açmanız lazım.
Yani burada. Bu kapılar.
Burayı açmanız lazım.
Tornavidam yok.
Polisler gelmiş. SWAT gelmiş. En son boss geliyor. Adam hala tornavidayla açıyor.
Beyler tornavidam yok. Dedemden kalma bana. Lütfen. Tornavidam yok. Beyler aldım. Geliyorum. Sen sağ aç, ben sol açayım. Tornavidam yok.
Bayılıyorum. Bayıldım.
Ben de
Ben ölmedim.
Biri ölmüş, ben yardım
Bir canım var.
Ama ölmek üzereyim.
etmem lazım.
Mermim bitti, mermim bitti. Artık ben de öleceğim.
Gel gel bana gel bana gel bana gel.
Öldüm.
Sen kimsin? Zaim hocam.
ben.
Gel hocam biz seninle yapalım. Bunlar beceremiyor bir şey.
Yok.
Powerbox'ı koruyorum.
Oğlum bütün şehri göndermişler.
Düştüm. Enes sen düştün mü?
Evet canım, ben sizi bekliyorum.
Zalim hocam teksin. O da düştü. Alt F4.
Alt F4.
<laughs>